Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lego Ninjago'dan e, Lloyd'un sürpriz yumurtasını yaptım arkadaşlar. Evet, e, söz sandığı hadi başlayalım. İlk, evet, arkada da bir tane Lloyd setimiz var. Evet, ilk önce onu açacağız. Evet. iki bin yirmi üçün setlerinden evet. E, şimdi evet, bunu açalım ama ilk önce nereden açacağımızı evet, ben bir açayım. Bıçaktan tut. Oh. Arkadaşlar kutumuzu açtık. Arkadaşlar evet, e, gördüğünüz gibi evet, içinden iki numaralı bir paket çıkıyor. Evet. Bir paket. Bir paket daha çıkıyor. Ve bir paket daha çıkıyor. Evet, iki, evet, iki adet de, paket daha çıkıyor. Evet. Üç adet paket çıkıyor. Evet. Bir de burada kataloğumuz var arkadaşlar. Evet. Kataloğa bakarak yapacağız şimdi. Evet. İlk paketimizi açalım. Ben bunu iki dakikada yapayım arkadaşlar. Pıtı pıtı diye. Arkadaşlar evet, burada e, içinden de altın Lloyd figürü çıkacak. Evet, bir tane de var. Evet, öyle bir figür var. Evet. Ben bunu hemen iki dakikada yaparım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar evet, e, ilk robotu yaptık evet, ama birazcık e, evet, şimdi ikinci pakete geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi e, Bonfire'ın figürünü yaptık. Arkadaşlar ikinci robotu yaptık. Şimdi üçüncü pakete geçiyoruz. Arkadaşlar evet, Lego setimiz bitti. Ee, evet, şimdi yumurtamızı soymaya başlayabiliriz. Ama önce evet, e, birazcık altına yumurtayı. Evet.
İlk önce gözlerini alıyorum evet arkadaşlar. Evet şöyle bakın e, isterseniz. Göremediğiniz gibi Lloyd'umuzu biraz daha e, alçalttık evet. Evet Lloyd küçükken aslında e, Lloyd Garmadon eskiden babası gibiydi. O da kötü olmak istiyor. Aslında o sonradan evet kaderinde ninja olmak varmış. Evet yeşil ninja oldu. Ve sonra da lider liderleri oldu. Evet bu kısımları anlatmıştım ama çoğunu anlatmıştım. Lloyd'un yeşil parlak gözlerini aldım. Bu arada arkadaşlar evet e, Lloyd eskiden küçük bir çocukken e, yeşil ninja olmanın kaderinde varmış. Evet olmak. Sonra eğitim onu öğret ona eğitiyorlar. Sonra bir, bir büyüme ekstriğiyle büyüyor ve e, Lloyd büyük bir çocuk oluyor. Yani büyük bir lider liderleri oluyor. Ninjaların liderleri oluyor. Ben e, yani bölümlerin bazılarını izledim, bazılarını izlemedim. Aslında tamamını izledim diyebiliriz. Evet yani. E, şimdi arkadaşlar evet e, Lego Ninjago'da evet şimdi evet bandanı sana alıyorum. Evet e, aslında çok da yani evet sonradan arkadaşlar e, Yeşil Ninja gücüne kavuşuyor. Yani yeşil element ustası, ışık ustası oluyor. Yani yeşil element ustası. E, ilk başlarda e, ateş, buz, taş gibi seyir, kaya gibi seyirleri yapabiliyor. Ama sonra gücü gelişiyor. Yani özel özel gücü ortaya çıkıyor. Ve tek güç haline geliyor bu güç. Evet. Bu arada arkadaşlar evet e, Lego setini yapmam biraz uzun sürdü. Neden? Bayağı uzun bir set yani. Hem de bir de yani e, evet. Şimdi elini alıyorum evet. Evet bakın arkadaşlar. Ellerini de aldım. Bu arada arkadaşlar e, dünkü attığım video şimdi e, Dün Şimşek McQueen'in sürpriz yumurtasını yapmıştık hatırlarsınız ki. Bugün de bir değişiklik olsun dedim. Evet e, Lego Ninjago'nunkini yapayım dedim. Evet.
Evet, yumurtamızı soymaya başlıyoruz yavaştan. Evet. E, bu arada bakın arkadaşlar beş e, altı farklı bir oyun hamuru kullandım. Evet, e, şimdi değişik bir karar. Evet, bacağı düştü bu arada. Takalım geri. Bu arada bu Lego setleri arkadaşlar bazen uzun sürebiliyor yani. Çünkü evet e, şimdi Lloyd figürümüzü buradan alalım. Evet. O, evet şöyle Lloyd'u yumurtamızdan aldık. Ve şimdi yumurtamızın içindekilere bakmaya hazırlanabiliriz. Turuncu oyun hamurunu aldım. Yumurtam tamamen soyuldu ve yumurtamızı patlatmaya hazırız. üç, iki, bir, bum. İçinden bir Dino Mino yumurtası düştü. Evet, yumurtalarımız burada. dört tane çikolatalı sürpriz yumurta var. Evet, e, ilk önce bir bence bir tane kedi yumurtasıyla başlayalım. Kedi, kedi. Yumurta biraz kırılmış ama olsun, evet. Elime tamam yeter. Arkadaşlar evet, ben yumurtayı açıyorum. Evet, sarı kutumuzda açamıyorum, evet. Evet, ben bunu hemen kedi yumurtamızdan bir kamyonet çıkıyor arkadaşlar. Evet, e, ilk kez kamyonet çıkıyor diyebilirim, evet. Böyle yumurtalardan saçma sapan şeyler çıkar ama bu sefer güzel bir şey çıktı. Evet. Bu arada biraz şuraya alalım. Bu arada arkadaşlar evet şarj ediyorum. Yumurta sen biraz kay. Neyse tamam. Yumurtayı aldıktan sonra evet ben burayı bir düzenledim. Sırada bir ee, Toy Toy sürpriz yumurtası açalım. Bu da kırılmış. Ama neyse ki ikiye bölünmüş. <laughs> Evet, yumurtamızı soyduk. Yumurtamızın içinden ne çıktı? İnşallah araba çıkar yine. Heh. Evet, yine bir araba çıktı. Arkadaşlar evet, e, bir böyle iş makinesi çıktı. Evet, e, ben şunları biraz geri alayım. Evet, yumurtayı da biraz geri alayım. Şöyle.
Arkadaşlar evet, e, şimdi de bir tane e, ne açalım? Şurada bir paket var. Lego Gokido paketi çıktı evet. Bakalım ne çıkacak Gokido paketinin içinden evet. Bir figür çıktı. Figürümüzü alan yapalım. Neyse ben bu Legoları başka zamanlarda kullanırım evet. Şöyle şeyin üstüne koyalım işte. Evet. Böyle bir iş adamı çıktı. Nasıl bir iş adamı lan? Şahane lan. Evet sırada bir Toy Joy yumurta kutusu açalım evet. Böyle bir kutu hiç açmadık evet. İki renk var evet. Ee, bakalım nasıl kutular çıktı. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar evet burada bunlar biraz zor açıldı için paketi biraz zor açıyoruz evet ama. Evet ee, oyuncaklar ne çıkacak acaba? Mor kutudan ne çıkıyor? Evet değişik bir oyuncak çıkıyor. Dövme çıkıyor evet. Böyle bir oyuncak çıktı ama ben bunu iki dakikada yapayım. Arkadaşlar evet e, şimdi evet e, kış ayısı çıktı. Kış ayısı çıktı. Kükreme lan. Kükrerim ben sana şimdi. Bak kükreme kapatırım kapıyı. Remzi öyle diyordu ya. Gah diye. Çibuya diye bir ses çıkıyordu. Araba çıktı. Ben, ya da başka bir şey evet. Ben bunu yap. Arkadaşlar evet bir pay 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 mı? Parmak kaykayı çıktı diyecektim. Pay pay dedim. Birazcık sürüyor bunu. Aha. Evet scooter biraz zor olmadığı için. Ekrana girmediği için evet şöyle heh, tamam. Şimdi sırada bir e, şey açalım evet. Barbie'nin e, Bunny açacağız evet. Barbie Bunny açacağız. İlk kez bu arada Barbie açıyorum diyebilirim. İkinci kez Bar, e, Barbie açıyoruz derken yani kız anlamında yani. Bunlar kız oyuncağı ama yani aranızda Barbie seven var mı arkadaşlar? Evet. Evet bir havucu çıkıyor bir de sepet çıkıyor. Bu ne abi? Havu, havucunu ben nereye koyacağım ki?
Nereye koyacağız bu havucu? Herhalde buraya koyacağız diye düşünüyorum, evet. Havucunu da yanına koyalım işte, aman. Sırada ben arkadaşlar evet e, Dino Mino sürpriz yumurtası açalım. Yumurtayı yavaş açmaya çalışalım derken yumurta pestili çıktı. Oo, baya yavaş açalım. Yavaş açalım dedik ya, yumurta kırılmadı. Yumurta tamamen. Arkadaşlar evet yumurtaya bir vurdum ama çatlamadı. Evet yine bir kaykay çıktı, ben bunu yapayım. Arkadaşlar evet bu sefer de mavi çıktı. Devrildi. Şanını lan. Kardeş sen hangi çağdan geliyorsun? Sizin çağdan. Yeni çağ mı beni çağ mı? Evet şimdi e, bir Avengers paketi açacağız evet. Yani Avengers'ın logosunu açacağız evet, bu altıncısı. Evet figür çıktı. Iron Man'e çakması çıktı. Çakma Iron Man seni. Evet ben bunu iki dakikada fıtı fıtı diye yapayım. Arkadaşlar evet e, figür Iron Man'e benziyor ama çakması. Son yumurtamız bir tane Ozmo yumurtası sakacı. Çok da sakacıymış. Sana bir espri yapayım mı abi? Yap bakalım. Yarasa. Evet. Yaramışa. Ya nereye git lan? Seni açıyorum. Abi dur beni açma. Vallahi abi beni açma. Seslendirme verdim. Bana bir de diyor ki açma abi açma. Açarım ben seni. Ulan kalbimden kurtuldum bari he. Sağ ol abi. Bari diskatmanımı kırma. Kırmak zorundayım. Sen kırılmazsan ben de seni yere vururum. Uzaya roket gönderir gibi aynı yere vurdum arkadaşlar. Evet böyle değişik bir oyuncak çıktı, yapıyorum. Değişik bir Ozmo figürü çıktı. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like etmeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben yine atarım. Ve zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.